Teyze! Amcaymış. Riske giremiyorum ya araba sollarken bu kadar süratle. Ulaştı arkadaşlar, çok kolay bir şekilde maksimum hızına ulaştı. Günaydın. Saat sabahın altı kırk üçü. Şu an yoldayım. Sinop Boyabat kavşağındayım şu an tam olarak. Neden bu saatte yoldayım? Hemen ondan bahsedeyim. Şu an bin dört yüz motor bir Audi A birin içindeyim. bin dört yüz motor ama kendisi yüz seksen beş beygir. Ve bu arabanın defterinde iki yüz yirmi yedi kilometreye ulaşır diye bir ibare var. Ve ben bu hıza hiç ulaşamadım. Bununla ilgili bir deneme yapmak için buraya geldim. Ben Kastamonu'da yaşıyorum. Peki neden buraya geldim? Çünkü Kastamonu'da bu denemeyi yapabileceğim herhangi bir yol yok. Hani varsa, düzgün bir yol varsa, e, virajlı ya da düz bir yol varsa asfalt çok bozuk arkadaşlar. O yüzden aşağı yukarı altı gibi evden çıktım. Bir saat civarı sürdü. Buraya geldim. E, uçak mı? Bu arada hemen biraz uçak dili ve edebiyatı biliyorum. Görmüşken ondan bahsedeyim. Çok da büyük bir uçağa benzemiyor. Ee, bu sürekli uçan, bindiğimiz uçaklar Boeing yedi yüz otuz yedi ya da Airbus A iki yüz ya da A üç yüz yirmi tipi uçaklar. Bunlar küçük uçaklar. Biz de bunları kullanıyoruz daha çok. Bunların pistten havalanması için ulaşması gereken hız yüz otuz yüz kırk knot civarı. Yani benim bildiğim en azından böyleydi. yüz otuz yüz kırk knot'a ulaştıklarında ya da daha doğrusu kilometreye vuralım, iki yüz kırk iki yüz elli kilometreye ulaştığında pistten teker kesebiliyorlar. Yani havalanabiliyorlar. Bu arabada dediğim gibi defterinde iki yüz yirmi yedi kilometreye ulaşır diye bir ibare vardı. Ama ben bu hızı görmedim. Bu hızı görebilmek için böyle, e, düz bir yer aradım ve buldum. Yol duble ve gayet geniş. Hatta size şöyle bir çekeyim. Benim amacım maksimum hızını geçmek. Ondan sonrasını bilmiyorum kaça ulaşır. Peki neden böyle bir saati seçtim? Bunun için üç sebep var. Birincisi, biliyorsunuz havanın aydınlık ve trafiğin en sakin olduğu saat sabah saatleri. Ee, yine bakıyorum az çok araba var ama yani en sakin olduğu saatin bu saat olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu saati seçtim. Diğer sebep ise arkada hemen bölge trafik var ve sürekli radar atıyorlar, radar kuruyorlar. Şimdi durup dururken ceza yiyip beş yüz lira ödemeyelim. Üçüncüsü de Eğer başıma bir şey gelirse beni ikindiye yetiştirsinler diye düşündüm. Şaka ya şaka. Bu sonuncusu şaka arkadaşlar. Ölmeye niyetim yok. Zaten öldüysem bu videoyu büyük ihtimalle izleyemiyorsunuz. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Tavanını kapattık. Hemen uyarı çıktı zaten. Bu arada manuel kullanıyorum. Oo. Ulaştı arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde maksimum hızına ulaştı. Arabada titreme bile yok. Şu an trafik var. Bunları geçmek lazım. Hadi be Honda. Teyze! Amcaymış. Aa, bir taksi daha var. Beni görmüş müdür? Riske giremiyorum ya araba sollarken bu kadar süratle. U dönüp tekrar deneyeceğim. Uuu, süper bir fren. Midem midem midem.
Şurada o hıza ulaşabilirdim aslında ama çok üç tane mi? üç, üç ya da dört tane araba vardı. Hemen insan modunu alalım tekrar. Harikaydı, harika. Ya trafik az değil ya. Baksanız arkadaşlar, o kadar çok araba geliyor ki e, ister istemez siz bunların hepsini, ya bunlardan iki, iki buçuk kat daha fazla hıza ulaştığınız için yakalıyorsunuz. Önde bir boşluk bıraksanız da fayda etmiyor. Şimdi çok da oyalanmadan tekrar yola çıkmak istiyorum. Aynalarımız tamam, servis. beş, altı, iki yüz kırk beşi gördüm şu an. Hadi. iki yüz kırk sekiz. Biraz yavaşlamalı. Şurayı görelim. Bir kavşağımız var. Hadi. iki yüz elli olabilir. Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor, bakın iki yüz kırk üç. Ah. Bu demek ki yani iki yüz kırk sekizi gördüm az önce. Süperdi. Huh.
Ya bin dört yüz motor araba için demek ki bu. Ya bu stok motor, yani oynanmamış. Müdahale edilse tabii daha iki yüz yetmiş iki yüz sekseni görebilir ama yine de süper bir tecrübe edip bir daha denesem mi diye düşünüyorum ama saat şu an yediyi çeyrek geçiyor. Bence yeterli. Bir kenara çekip video olmuş mu onu izleyeceğim. Sonra eve doğru devam edip güzel bir kahve içmem lazım. Arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Müzik açacağım ama yine telife girecek. Siz en iyisi benim yüklediğim müziği dinleyin.